Bakın canlarım, bugün e, kömme yapacağız. Bir kilo kadar unumuz var. Böreklik un. Ondan sonra e, bir yemek kaşığı e, maya attım. E, bir e, yeme, bir buçuk yemek kaşığı kadar da tuz attım. Ondan sonra bir çay bardağı kadar da yağ ilave ediyorum. Ondan sonra yoğurma aşamasına geçiyoruz. İzlemede kalın. Bakın bu şekilde şimdi yoğurmaya başladık. İzlemede kalın. Bakın canlarım, bugün de şey yapacağım. Ee, peynirli börek yapacağım. İzlemede kalın. Güzel maydanozumuzu ince ince kıymalıyoruz. Maydanozdan e, peynirimizi içine ilave, ilave ettim. Güzel karıştırıyorum. Ondan sonra yapma aşamasına geçeceğiz. Bakın yufkamızı açıyoruz şimdi. Maydanozlu peynirli börek yapacağız bugün. İzlemede kalın. Hamur katı olduğundan kıvranıyor bakın. Mayalı oldu.
Bunun içine böreklik e, şey aldım. Böreklik e, un aldım. Ondan yapılıyor. Bakın canlarım şimdi. Hamurumuz güzel olduğunda zor açılıyor. Güzel de yoğrulmuş. Bir gün de size ıspanaklı göstereceğim. Bugün peynirli yapıyoruz. İkinci yufkamızı da açtık bu şekil. Bakın üçüncü yufkamızı da açtık. Bu şekil.
Bakın canlarım şimdi. Bu üç tane yufka oldu şimdi. Daha devam edeceğiz. İzlemede kalın. Dördüncü yufkamızı da açtık. Bunun işi bitti bakın böyle şekil. Böyle bitti. Şimdi buna yağ süreceğim. İster zeytinyağı, ister tereyağı, ister ayçiçek yağı. Hiç fark etmez. Bu biraz e, yana bol şeyli oluyor. Yağlı oluyor. Böyle. Şimdi bunu keseceğim bakın. Ondan sonra fırına iteceğim.
Bakın bu şekil oldu. Şimdi pişecek. Ondan sonra öbür kömmeme geçeceğim. Lorlu yapacağım bir tepside. Börek. Hem kömme hem börek. Bu olacak. Bu börek oldu. Öbürü de kömme olacak. Şimdi bu iki tane de kömme olacak. Öbürü börekti. Bu kömme olacak. İzlemede kalın. Bu da kömme olacak canlarım. İzlemede kalın. Hamuru biraz açmakta zorlanıyorum. Katı olmuş biraz. Kömmemizin birinci katını koydum. İki katlı yapacağım. Yani üç dört katlı yapan da var. Ben bugün öyle yapacağım. Bu şekil bakın. Bu şekil lorlu böreğimiz bu bizim. Kömme olacak yani bu. Üstüne de yufkamızı atıyoruz. Bakın bu şekil oldu şimdi. Yağımızı ilave edeceğiz. Bu kömme oluyor, öbürü börekti. Peynirli börek oldu. Bu bol yağlı olmazsa güzel olmaz. Bol yağlı yaptık.
Yani bu kömmeyi e, patatesli yapan var. Patatesli yapan var, kıymalı var, yapan var. Yani siz nasıl tercih ederseniz. Ben bugün lorlu tercih ettim. Patatesli kömme oluyor. Böyle. Ondan sonra piştikten sonra e, piştikten sonra e, sunumda görüşelim. Bakın canlarım. E, bu böreğimiz. Bak bu şekil. Çok güzel pişti. Bakın. Şimdi size göstereceğim pişmesi şeyini. Bir tane çıkaracağım. Bu şekil bakın. Çok güzel oldu bakın. Kızarmasına bakın. Bu da ayrı kömme. Bu şekil bakın. Sıcaklığından elime alamıyorum. Şu şekil bakın kızarmasına. Çok güzel oldu. Canım. Bu da peynirli, sade peynirli yaptım böyle bakın. Böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Desteğinizi bekliyorum her konuda. Emeklerimi görüyorsunuz. Kaç saatte belli uğraşıyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi akşamlar.